Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta Kayn oynuyorum arkadaşlar. Şu an Gold Elo'da Kayn oynuyorum. Karşımda Kha'Zix var. İlk levellerde biraz zorlanabilirim 1v1'de, özellikle yanında bir birim olmadığında. Kayn'ın 3-15 rotasyonunu yapacağım ama Kha'Zix sanki benim Blue'da aldı mı ki bilmiyorum. Ha, mavimi almış. O zaman golemlerden sonra hemen onun mavisine gidip mavisini alacağım. Bu arada yeni item rehberini çekmek isterdim ama işte çok pingim olduğu için zaten PvE'de normal ping ama bende biraz anormal ping var. O yüzden çekmedim. Çekmeyeceğim de büyük ihtimal. İsterseniz gidin Kassadin Creed'den izleyin. Zaten büyük ihtimal izlemişsinizdir. Hemen şuraya totemimizi atıp Blue'ya başlayacağım. Ha, Kha'Zix geldi arkadaşlar, olmaz. Şöyle başladım. Şöyle 3 olduk. Hemen W'ye verdik. Flash'ını aldık. Q flash yapacağım. Çok güzel. Yasuo ölmesi çok güzel. Volibear'a gideceğim buradan. Oradan da Yampiri'ye gideceğim. Yasuo base atacak galiba. İttirsin. O geleceğim diyeceğim de. Şöyle bir geleyim, korkutalım. Aa, öldüm galiba. Niye bu kadar fazla vurdu bu?
Flash'ını aldık da çok fazla vurdu ya. Niye bu kadar fazla vurdu? Volibear bu kadar. Ne yapayım?
Çoktur oynamıyorum ama buff falan gelmiş herhalde. Neyse, önemli değil. Biraz zorlanalım. Bu kadar fazla zorlanmayalım ama. Hemen bir sustural çekelim. Benim hatam. Ama sustural çekelim. Buradan direkt Yampiri'ye gideceğim çünkü benim Blue'um zaten alınmış. İnşallah direkt Yampiri'yi almamıştır. Çok kötü oldu ya. Buradan yukarıdaki gideceğim ama abi ben keşke şu bu şeyi çarpı bitirseydim. Neyse. Kha'Zix'e 1 vs 1 yapsam mı? Ama şey gelir ya, değil mi? Şunu çalsam çok güzel olur aslında. Şöyle çekeceğim. Duvardan kaçmak için. Ama onda E'si var. Tamam, çaldık. Kaçıyorum ben Volibear gelmeden. Volibear çok güçlendi ya. Yasuo kule altında oynamazsa. Bir de ilk item Ninja tabisi almış. Ona Darkin'e dönüşmeden bir şey yapamayız. Çok kötü oldu ilk başta kill vermemiz ya. Geçemedik de. Çok güzel. Q fullüyoruz Darkin olduğumuz için. Zaten biliyorsunuzdur. Rünlerden yenilmez girdim. Yenilmez zafer, efsane sıvışma, son darbe. Son darbe yerine şey girebilirdim. Rünleri biraz ayarlayamadım. İşim vardı, hemen geldim. O yüzden ayarlayamadım. Bir yere gank atmamız lazım ama her taraf ittirmiş. Volibear'e gank atamayız. Bizi öldürebilir. O yüzden karşı jungle'ı counterlamaya çalışacağım. İtem aldıysa dişli kama falan. Dişli kama almaz gerçi herhalde. Alamamış zaten.
Hemen oraya bota gidip counter jungle yapıp orayı alırız. Ama hızlı gitmem lazım. Şöyle Blitzcrank'e de alacağım. Şöyle ikisini de yavaşladım. %90 yavaşlatma. Çok güzel. Geri düşürdük. Burayı da ittirelim. Draven bayağı büyük kaybetti. Bizim de pingimiz çıktı. Burayı ittirdikten sonra Vel'Koz'un darladı. Vel'Koz Blitzcrank'i darladı. Çok güzel. Şuradan bir sub plate alalım ama 53 gold geliyor ya. Çıksak mı? Cassiopeia geliyor. Ultim olsaydı dalardım ama işte ultim yok. Flash'ım olsa orada yine dalardım da. Flash'ım da yok. Buradan Yampiri'yi alacağım. Blue'yu alacağım. Ondan sonra base atacağım. Yampiri, Blue, Kurt. İlk önce şuraya tutuyorum zaten. Ondan sonra Red'i alıp Ejder'e gireceğim. İnşallah hızlıca almazsa. Bak Kurt yerine Gromp alayım çünkü Gromp'un XP'si daha fazla. Çıkarsa. Hızlı çıkmadığı için almayacağım. Orman item'ını yanlış bitirdik. Bir dakika. Darkin olduğumuz için kırmızı jungle item'ını alıyorum ki daha çok yaşayalım. Uzun süreli fight attığımız için. Hiç kelimemiz aktif olmamış çünkü uzun fight atmadık. Benim bir Volibear'a ya da Blitzcrank'e vurmam lazım ya da Kha'Zix'e. Hemen dönüşüp oyunu domine etmemiz lazım. O Cassiopeia ulti kaçırdı. Aslında bir Vadi'ye girebiliriz. İnşallah Kha'Zix gelmez, çok emin değilim ama Kha'Zix'le Volibear gelirse direkt çalarlar çünkü. Volibear'a bir şey yapamayız. Ama Yasuo ulti atarsa belki bir şey yaparız. Yasuo öldü. Buraya gelmesin de. Başka bir şey istemiyorum. Ölsün de buraya gelmez. Cassiopeia'nın bayağı canı var, o yüzden solo topa çıkıp o minyonları alacağım. O Volibear'a bir şey yapamam. İnşallah hızlı burst atmazsa Volibear atamaz diye düşünüyorum. Şöyle az da vurayım gelmişken yük. Gerekirse ultimi harcayacağım biraz daha yük almak için. Ama benden kaçıyor niyeyse. Şuradan gideceğim ki beni görmesin. Hemen Yampiri alıp base'leyeceğim. Ya da base'lemeyeceğim. Buradan Ejder'e gideceğim. Volibear base mi attı ya? Base attı galiba. Şurası 2.5 şey olsaydı plate'i. Yani 3 olacak. 3'ün yarısına gelecek bir de. Olsaydı alırdık ama botta fight geldi. Orada orayı alırlarsa karşı Ejder'i de alır. Orada bir şey yapabilir miyiz? Çok rahat yaparız. Orayı alırız. Geliyorum Vel'Koz. Ama direkt adam geldiğim an şifa basmasaydı iyiydi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
O şey ne yapıyor? Burayı alamam ki. Botta basamıyorum.
Şöyle flash'la kaçtık ama Cassiopeia'ya sıkıştırdık. Şuradan hemen Q ile geçeceğim. Çok güzel. Darkin geldi. Oradan inşallah ejderi almazlarsa bir şey yapabileceğiz. Karşıda CC çok var mı? Beni engelleyecek kadar yok ama yine de alacağım Cassiopeia'nın hasarını engellemek için. Hemen Darkin'e düşüp Darkin hızıyla ejdere yetişeceğim. Oradan bir bota gank ya da mid'e gank atıp vadiyi bırakmayı düşünüyorum. Sylas ölse de iş yaptı. Neden? Çünkü orada Kha'Zix'in canı çok az kaldığı için base atacak Kha'Zix. Base atmak zorunda. O yüzden biz de ejderi alıyoruz. Ama sanki Volibear çok hard eziyor ya. Ben Cassiopeia'ya da alacağım. Şöyle ultimi atacağım. Niye attım bilmiyorum. Ultisi falan varsa direkt Q, E, E falan atarsa çok sıkıntı olurdu. Ultisi var mı bilmiyordum. O yüzden attım. Garanti olsun. Solo topla bot yer değişmiş. Yasuo bunu salarsa büyük ihtimal kafama şu an sesleri atıyor ama susturduğumuz için planımız da hiç iyi gitmedi. Vadi planımız. Şöyle. Şuradan ittirsek. Vadi buraya gelirse, evet buraya geliyor vadi. Buradan hemen ittirelim. Vadi vurursa bayağı bir gold alacağız çünkü. Tamam, ben base atıyorum. Hemen bir o bayrak şeklindeki itemi alacağım. Ölümün tasım yok. Karabalta daha almadık ki. O vadi bu arada ikinci de vurdu. Çok kötü bir vadi atmamıza rağmen ikinciyi de vurdu. Draven burada. Ben öldüm. Şöyle bir W atmayı deneyecektim ama olmadı. Bizimkiler de alamaz, orayı kaybettik. Kötü oldu. Ben çok güzel, çok güzel diyorum. Çok kötü kaçmayı denedim. Unlucky. Bir de rünlerden zafer aldım. O biraz yanlış. Dediğim gibi ayarlayamadım rünleri. Kritik zeka daha şey oluyor. Çünkü fightlarda mananız bittiği için hiçbir işe yaramıyorsunuz. Buraya dalacağım bu arada. Öldü. Bu adam AFK galiba, evet. Bu adam da öldü. Kötü oynasam kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağıdır böyle bir haftadır 6 gündür falan oynamıyorum. Buradan golemlerimi atıp evet alıp oradan vadiye gideceğim. Kha'Zix de orada ama Kha'Zix'in canı full. Hemen potlarımı basıp vadiye gireceğim. Veigar'da yardım ederse hızlıca alırız. Çünkü vadinin arkasındaki göze vurduğumuzda böyle bayağı bir canı gidiyor. O yüzden hızlı alabiliyoruz. Vadi 3-4 levelde de alabilirsiniz ama işte o zaman 3-4 level olmazsınız. 8. dakikada çıkıyor diye biliyorum.
Adam tek başıma olsa alırdım. Ama şu an alamam. Burada base atmak kötü bir şey ama baron etkisi olduğu için base atacaktım. Derken kafama flashladılar. Sadece Draven var sandım. Çok kötü oldu ya. Güzel ya, Sylas'ımız güzel oynuyor. Yasuo'muz bir tık sıkıntı. Onu bir tık ben geri düşürmüş olabilirim ama. Ama Volibear'ın karşısına da Yasuo yani bir şey yapamaz. Göre göre mi aldı yoksa normal mi aldı bilmiyorum. Buradan direkt Ejder'e gideceğiz. Galiba Alev ya da Dağ ruhu gelecek, emin değilim. Buradan direkt şeyi mi alsam yoksa midden ittirip vademi açsak bilmiyorum. Vadenin daha ne kadar süresi var? 2 dakikası var. Ben buradan açacağım, bir de yarayacağım biraz derken kötü oldu bu ya. Dediğim gibi kötü oynadıysam kusura bakmayın. Bir haftadır oynamam zaten. Kendi aramda old. Yüksek değilim. Çaldı bu ya. Alırım bunu, alamaz.
Selamun aleyküm.
Böyle alır ama. Çok kötü oynuyorum, biraz trollüyorum maçı ya. Aslında biz takım olarak güçlüyüz ama ben biraz tek ölüyorum. O kötü oluyor. Sylas pusu yapmaya çalışıyor ama yok, çalışmıyor, direkt alacak galiba ama orada Blitzcrank var. Korur. Direkt E ile atlayamazsa. Blitzcrank kestik, çok güzel. Oha! Volibear eridi. Bir tane daha vursa ölecekti. Burada base atmak mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Hemen base'imizi atıp ölümün dansının alt itemlerini alıp geleceğiz. Buradan demek Cassiopeia'ya dalmak istiyorum. Ama Veigar dalmadı. Q atamıyorum. Ulti attı kaçtı. Çok güzel duvardan geçtim bu arada. O. Çok trolledim. Aşırı fena trolledim, öldüm. Hemen burayı hızlıca alıp Ejder'e gideceğim. Ejder'e gelmezlerse çok güzel olur. Bizimkiler zonlarsa çok güzel olur. Ben direkt hızlıca alabilirim Q'm sayesinde. Bir Blue çıksa da çok güzel olur. Çünkü pratik zeka girmediğim için manam bitiyor. Onlar zorluyor, çok güzel. Buradan hızlıca Ejder'i alıp onlara yardım gitmek isterdim ama ölecekler galiba. Ama Ejder daha worth diyebiliyorum ama buraya gelmezlerse çok güzel olur.
Cassiopeia bana ulti atmazsa çok güzel. Derken şöyle W attım. Derken gelmemiş zaten. Orada ultim biraz kötü oldu çünkü ölmemek istiyordum. Ama çok güzel yine de. Vel'Koz bizi taşıdı. Buradan Blue'yu beklemeyeceğim. Hemen base atıp Blue'yu alıp bizimkilere yardım edeceğim diyeceğim ama bizimkiler ölüyor. Bizimkiler çok zorluyor. Vel'Koz'a yardım gidelim. Çünkü Blue'umuz daha çıkmadı. Bu arada Volibear satıyor. Volibear sattı. Diyecektim. Volibear ölmüyor ya. Aha. Biz şu an Sylas taşıyor ya. En son Cassiopeia midde görmüştüm. İnşallah oradan midden yarmaya denemez. Derken buraya geldi. Cassiopeia'yı ben keseceğim. Adam AFK bıraktı zaten. Şuradan W atmaya çalışacağım. Attım. Tanklayacağım hatta. Şöyle çarpı atıp ultimi atıp Q ile keseceğim derken efsane bir Q attı. Kuleyi tanklamak istemiyorum. Direkt çıkacağım. Kesip. Çok güzel. Buradan inhibitörü alıp çıksak çok güzel olur. Öleceğim. Tamam, ölmeden çıkayım hemen şuradan. Yoksa kötü olacak. Aslında buradan bir Blue'ya gitsem zorlar mıyım ya? Gideceğim ya. <laughs> Veigar trolleyelim. Çünkü o Blue'yu büyük ihtimal salmayacak. Neyse. Al, salalım. Sabahtan beri Blue diyordum ama ne olsun. Takımımıza yardım edelim. Çok yardım edemedik. Herkesin bir susturunu açalım. Ne muhabbet dönüyor diye bakalım. Bölümün dansını bitirdik. Artık aşırı aşırı güçlüyüz. Yani böyle Sylas'la ve Vel'Koz'la 3v2 bile yapabiliriz. 3v evet 3v5 bile yapabiliriz. Şu an çok güçlüyüz. Baron girelim diyorlar ama herkes yaşıyor. Ve totem var. Girmeyelim ya. Bu çalınacak bu arada ya. Ben önden söyleyeyim. Girersek çalarlar. Şöyle ikisini tuttum. Çok güzel TP başlattım ya bence. Şöyle girdim. E ile çıkmaya çalışacağım ama çıkamadım. Biraz kule altı zorladım ama eşitiz galiba. Fight yok. Fight'ı biz kazandık ama Sylas'ın çok az canı kaldı. Sylas W atamadan oradan bir şey yapamaz. Alırlar bu arada onu çok rahat. Oha, çok fazla vuruyor lan bizimkiler. Kha'Zix'in hasarından öldürmüşüm. Ne alabilirim? Bir Sterak alabilirim ya. Ama zaten oyun bitiyor. Son ejderimizi de alalım. Alev ejderi ruhumuzu da alalım. Alev ejderi ruhuyla birlikte zaten %100 kazanırız. Bu arada Yasuo'ya çok düşmüş falan dedik ama kaldırdığımız adamları atladığı için çok iş yapıyor. Adamlar havada olduğunda bizim adamlar baya baya vurduğu için direkt tek yiyorlar zaten. O yüzden Yasuo da iş yapıyor. İş yapmıyor sayılmaz. Çarpı atmadım herhangi bir tehdit olmadığı için. Şimdi burada Gromp'umu alacağım. Base atacağım çünkü manam hiç kalmadı diyeceğim ama işte 600 manam var. 600 mana yetmiyor çünkü bir sürü şey attığımız için. Neyse. Burada şey varmış. Erik varmış. Onu hemen yiyelim. Sonra gidelim. Maç biraz gereksiz uzadı bence. Hiç uzatmayalım. Adamlar çünkü şeylerden kasıyor, minyonlardan kasacak. Bitirelim direkt. Volibear şurada bir yerde. O biraz fazla vuruyorlar sanki. Kaldırdım. Burada Volibear ölmedi. Şunun içine gireceğim. Ulti atacağım derken can çalamadım. Hemen şöyle kaldıralım. Tamam, bitti oyun. Oyun bitti %100. Veigar kolay oyun diyor. Biraz tırsım kaybedeceğimiz için. İlk başlarda o Volibear kasması yüzünden. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle daha fazla video istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.